Beni kimse burada tutamaz. Ben de geliyorum.
O çocuğun benim okulumda başkan olmasına izin veremem. Neden uymuyorsun kurallara?
Artık kasırga kuralları yok.
Kim söyledi sana bunu arkadaşım?
Ben diyorum. Artık sadece okulun kuralları var.
Önce gönüllerini kazanacağız. Sonra gizledikleri her şeyi ortaya çıkaracağız.
Biz sizden çok özür diliyoruz.
Bir plan yaptıkları ortada.
Bu bir maske sevgili hocam. Ve bu maskenin altında çok haince planlar var.
Bence babama gidelim. Yani en adil çözümü o bulacaktır, değil mi?
Eğer biz kazanırsak yarışmaya biz gideriz. Öyle olsun. Hazır. Bırak.
Ya hak.
Kasırga!
Kimse yok mu? Lütfen yardım edin.
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir ve T R T İzle'de.